Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Cumartesi sabahları eğlenceli bir video ile başlıyoruz güne hatırlarsanız. Haftalardır futbolcu tanıma testi yapıyoruz. Sizlerden de yoğun bir ilgi olduğu için yine devam etmek istedim arkadaşlar buna. Bu sefer formatı yine değiştirdim. Hürriyet ve Spor X siteleri zamanında futbolcuların kadın hallerini paylaşmış, fotoğraflarını. Ben de onlardan bir derleme yaptım. Birazını seçtim. Şimdi sizlere soracağım arkadaşlar. Belki hatırlarsınız, bu uygulama yani geçen sene çok popülerdi. Ünlüler bile fotoğraflarını karşı cinse dönüştürüp paylaşırlardı. İşte kadın halim, erkek halim gibi. Futbolcular da tabii bundan etkilenmişler. Futbolcuların şimdi ben sizlere kadın fotoğraflarını, kadın hallerinin fotoğraflarını paylaşacağım. Siz o futbolcunun kim olduğunu tahmin edebilecek misiniz, bilebilecek misiniz? İçlerinde yani iki tane zor soru olduğunu düşünüyorum. Cidden iki tanesi bence yani öyle hepimizin bilebileceği sorular değil gibi. Bakalım o sorulara geldiğim zaman da söyleyeceğim. Hani bu sorunun zor soru olabileceğini. Umarım bütün hepsini bilebilirsiniz ama yani açıkçası ben hepsini bilemezdim diye düşünüyorum. Özellikle iki tane, bir tanesi zaten bayağı bir zor. Çok iyi yani yapılmış. Ona geldiğimiz zaman göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk isim. Bu futbolcu kim olabilir sizce? Bu abimiz kimdir arkadaşlar? Yani ilk baktığınız an yüzüne bakmanız gerekiyor. Saçlar dikkati dağıtabilir. Tamamen yüze baktığınız an ismin akla gelmesi lazım. İlk isim, ilk akla gelen isim doğru olur büyük ihtimalle. Bu isim Manchester United'ın yıldız oyuncusu Marcus Rashford arkadaşlar. İlk oyuncu Rashford'tu. Devam ediyoruz. İkinci isim kolay bir isim. Yani baktığınız an isim akla gelir. Yani bunda çok fazla bir değişiklik yapamamışlar. Yani bu bildiğimiz yani Ronaldo. Yani Ronaldo'da çok büyük bir değişim olmamış. Saçları kısaltsak yine Ronaldo. Yani bir makyajı silsek tamam işte Ronaldo. Ronaldo'da çok büyük bir farklı bir değişim olmamış. Devam edelim. Bu fotoğrafta yüzün böyle orta kısmına baktığınız an ismi akla gelmesi lazım arkadaşlar. Saçlar dikkati dağıtmasın. Yani yüzüne baktığınız an isim aklınıza geldiyse o isim doğrudur büyük ihtimalle. Yani gördüğünüz zaman kim olduğunu anlayacaksınız. Artık cevabı gösteriyorum. Yani ismi de herhalde belki birçoğunuz yakalamışsınızdır arkadaşlar. Bu isim Liverpool'un yıldız oyuncusu Muhammed Salah. Yani yüzünün böyle ilk gözlerine falan baktığınız zaman gözlerinden belki ele verebilir arkadaşlar. Gerçekten gözler. Ben direkt gözlere odaklandım. Gözleri gördüğüm an burada Salah'ın olduğunu anlamıştım. Devam edelim. Ya bu çok basit olmuş. <laughs> Yani bu tıpatıp aynısı neredeyse. Saçlar biraz uzun olmuş burada. Ya bu da çok önemli bir futbolcu. Büyük bir yıldız. Yani bunda çok farklı bir değişim olmamış. Yani erkek haliyle aynı. Hemen gösterelim. Artık cevabı gösteriyorum. Bunu bildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu Manchester City'nin yıldız oyuncusu Kevin De Bruyne. De Bruyne'yi gayet güzel çevirmiş program. Devam edelim.
Ya bu bence zor bir soru. Hani bunu daha önce görmediyseniz zorlanma ihtimali çok zor. Ben açıkçası bunu bilemedim. Yani ben buna baktığım an şaşırdım. Aa bumuş mu dedim. Hani ilk defa da görmüştüm. Yani inanın bunu ben bilemedim. Hani eğer bilen arkadaşlarımız varsa, hani daha önce görmeyip ilk defa şimdi görüp bildilerse lütfen yorum olarak paylaşsınlar. Gerçekten bu zor bir soru. Ha, bence çok zor bir soru. Ya sonra yani cevabı görünce yani insan aa bumuş mu ya diyor. Ya bunu tanıyoruz tabii ki. Çok yakından tanıdığımız bir futbolcu. Bu isim Radamel Falcao arkadaşlar. Hem de Türkiye'de oynuyor yani. Çok iyi montajlamış program. Yani ben sonradan yani gerçekten ikisini kıyaslayınca ne kadar benzediğini görüyoruz ama ilk kadın halinden ben tanıyamadım açıkçası. Doğruyu söyleyeyim, ben tanıyamadım. Umarım arkadaşlar siz bu ana kadar full gidiyorsunuzdur diyeceğim ama bu soru bayağı bir zordu. Yani benim için çok zordu. Devam edelim. Ya bu gözlerinden ele veriyor. Direkt gözlerine baktığınız an, yani gözlere odaklanıldığı an cevap ortaya çıkıyor diyebilirim. Gözler cidden burada çok büyük bir ipucu. Yani artık cevabı gösteriyorum arkadaşlar. Bu isim Barcelona'nın santrfor oyuncusu Luis Suarez. Gözlere baktığımız zaman gerçekten Suarez'in göz hatları kendini belli ediyor. Devam edelim. Ya bu bakışlar zaten var ya, kim olduğu çok belli yani. Yani yüzünde de çok büyük bir değişim yok aslında. Hani yüzü de yani orijinal erkek halindeki yüzüne çok benziyor ama bu bakışlar adam diyoruz ama tabii ki hani orijinalinde adam bu futbolcu gözleriyle ateş eden bir. Ya bunu gözüne bakmak çok cesaret ister yani sahada. Bu isim tabii ki İbrahimovic. Yani bu adamla göz göze geldiğiniz zaman işiniz çok zor. Yani rakibinin ya da hakemin gözlerinin içerisine bakar. Adeta gözleriyle döven bir futbolcu bu. Yani bir boksörün maça çıkmadan önce hani iki boksör birbirlerine meydan okurlar, gözlerin içerisine bakarlar. Yani orada zaten yani ilk duello olur. Ya İbrahimovic sahada da gerçekten bunu yapan futbolculardan bir tanesi. Yani bir futbolcuyla tartıştığında onun öyle bir gözlerin içerisine bakar ki adeta yani fiziksel olarak dövmekten daha beter eder. Çok zordur onun gözlerine bakabilmek. Yani kadın halinden de yani zaten bakışlarından, şu gözlerinden kendini belli ediyor diye düşünüyorum. Devam edelim. Yani kim olabilir bu abimiz? Hani baktığınız zaman arkadaşlar. Yani kendini biraz belli ediyor ama tabii sakladığı taraflar da var. Yani kolay bir soru değil. Yani kolay bir soru değil. Çok önemli büyük bir futbolcu ama. Çok önemli, çok büyük bir futbolcu. İyi bir kariyeri var.
Bu isim Real Madrid'in yıldız oyuncusu Eden Hazard arkadaşlar. Gayet güzel çevirmiş program Hazard'ı. Devam edelim. Ya bu tıpatıp aynısı. Şimdi bunda çok bir değişiklik olmamış. Hani buna baktığından kim olduğunu anlayabiliyoruz doğruyu söylemek gerekirse. Çok fazla düşünmeye de gerek yok diye düşünüyorum. Bu futbolcu Brezilyalı yıldız oyuncu Neymar. Yani Neymar diğer iki fotoğrafına da baktığımız zaman kim olduğu çok rahat bir şekilde ortaya çıkan bir hali var. Çok fazla program burada değişiklik yapamamış. Ya burada yani kim olduğu ortaya çıkıyor ama program çok iyi çalışmış. Uygulama yani çok iyi çalışmış burada ama bu isim tabii hani bakıldığı an kim olduğu çok belli. Ama uygulama hakkını vermiş. Gerçekten iyi bir dönüşüm yapmış. Bu isim de Barcelona takımının yıldız oyuncusu Griezmann arkadaşlar. Güzel bir çeviri olmuş. Uygulama burada hakkını vermiş yani. Devam edelim. Bu da bence ikinci zor soru. Hani ben bir Falcao demiştim zor soru. Benim zorlandığım hani böyle bilemediğim soru bir Falcao'du. İkincisi de buydu arkadaşlar. Ben bunu da bilemedim. Program harbi çok iyi çalışmış burada da. Yani ben iki tanesini bilemedim. Sizler de bilebilecek misiniz bilemiyorum ama yani bu da bence zor soru. Yani benim zorlandığım bir soruydu. Belki şu an ilk baktığı anda doğru cevabı yakalayan arkadaşlarım da vardır. Ya böyle gözlerine baktıkça belki yakalama ihtimali artabilir bakışlarından. Yani bu isim program çok harika dönüştürmüş ama yani gerçekten gördüğünüz zaman aa bumuş mu diyeceğiz. Artık cevabı gösteriyorum arkadaşlar. Çok önemli yıldız bir oyuncu. Ya benim çok beğendiğim bir oyuncu. Hele oyunda Kulüp Selection bir de Pot B kartı varsa 98'lik 99'luk harika oynuyor. Çok keyif alıyorum. Yani o özel kartlarıyla çok beğendiğim bir oyuncudur da. Bu oyuncu Manchester City'nin sol açık oyuncusu Sterling arkadaşlar. Program gerçekten, uygulama gerçekten harika bir dönüşüm yapmış. Face Up uygulaması. Yani hakkını vermiş uygulama. Hepsini bilebildiniz mi arkadaşlar? Kaç tanesinde yanıldınız? Bilemediğiniz oldu mu? Ya da bildikleriniz hangileri? Yorum yazarak paylaşırsanız çok sevinirim. Bu haftaki futbolcu tanıma testini bu formatta yapmak istedim. Tabii ki bu şekilde yapan başka YouTuber'lar da oldu, haber siteleri de oldu. Benim keyif aldığım bir tarzda. Umarım sizler de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sizler de beğenmişsinizdir. Haftaya farklı bir futbolcu tanıma testiyle yine cumartesi sabahı karşınızda olacağım. Cumartesi günü hafta sonuna güzel, eğlenceli bir giriş yapmak istiyorum her zaman. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.